Değerli kardeşlerim, Sözler kitabında yirmi birinci sözde üstadımıza şöyle bir soru soruluyor. Namaz iyidir, güzeldir, hoştur ancak her gün her gün beşer defa kılmak zordur, bitmediğinden usanç veriyor. Bediüzzaman da bu soruya mukabil beş ikazla cevap veriyor. Birinci ikazda diyor ki, ey nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhüm-i ebediyettir. Adeta ebediyen dünyada kalacakmış zannıdır. Keyif için ebedi dünyada kalacakmışsın gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor. Elbette onun yirmi dörtten birini hakiki bir hayat ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel, hoş, rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek, usanmak şöyle dursun, ciddi bir iştiyak ve hoş bir tahrike sebep olur. Eğer anlasaydın ki o kılmış olduğun beş vakit namaz cennetin anahtarıdır, elbette aşkla, şevkle ona yönelirdin ve kesinlikle sana usanç vermezdi. İkinci ikaz, ey şikemperver nefsim, ey midesine düşkün nefsim, acaba her gün her gün yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin, bunlar sana usanç veriyor mu? Madem vermiyor, çünkü ihtiyaçlar tekerrür ettiğinden telezzüz ediyorsun. İhtiyaçlar yenilendikçe sen de lezzet alıyorsun. Öyle de senin hane-i cisminde bulunan kalbimin gıdası, ruhumun ab-ı hayatı ve latife-i Rabbaniyemin hevai nesimini cezbe celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. Evet, kalpte lümme-i şeytaniye var, bir de latife-i Rabbaniye var. Latife-i Rabbaniye'yi sen namazla beslediğin zaman lümme-i şeytaniyeden gelen tahrikler, sıkıntılar seni etkilemiyor. Çünkü o şeytana karşı kendini savunabileceğin güçlü bir mekanizmayı elde etmiş oluyorsun. Üçüncü ikaz, ey nefsim, sen üç sabır ile mükellefsin. Birincisi ibadette sabır. Evet, sabah namazına kalkmakta sabredeceğiz. Öğle namazında işlerimiz arasındaki o yoğunlukta namaza devamda sabredeceğiz. İkindi namazını, akşam namazını kılmada sabredeceğiz. Yatsı namazında uykun çok fazla olabilir ama kılma noktasında sabredeceksin. Veyahut masiyetten sabır. Günahlara girmemede biz yine sabırla mükellefiz. Diğer bir sabır çeşidi de musibetlere ve hastalıklara karşı sabretmektir. Evet, demek ki innallâhe ma'as sabirin derken Rabbimiz Allah sabredenlerle beraberdir. O sabredenlerle beraber olabilmemiz için biz ne yapacağız? İbadetlere bahusus beş vakit namazımıza sabırla devam edeceğiz ve tadili erkanıyla kılmaya gayret göstereceğiz. Dördüncü ikaz, Acaba şu misafirhane-i dünyada aciz ve fakir kalbine kut ve gıda ve bir menzilin olan kabrinde ziya ve gıda ve bir mahkemen olan mahkeme-i kübrada beraat ve senet ve ister istemez üstünden geçeceğin sırat köprüsünde nur ve burak olan bir namaz neticesiz midir? Evet, bir müteahhit günlük seni çalıştırsa ve akşama kadar sana bir ücret vaat etse fütursuz bir şekilde çalışırsın. Cenab-ı Hak cennet gibi ebedi bir mükafatı sana vaat etmiş. Elbette vaat ettiği için ona vaadinden hulf etmek muhaldir. Allah vaadinden dönmez. O müteahhite güvendiğin kadar, o müteahhite güvendiğinin milyon katı kadar Cenab-ı Hakk'a güvenmen lazım. Çünkü Cenab-ı Hak vaadinden asla dönmez. Beşinci ikaz, acaba sırf dünya için mi yaratıldın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Değerli kardeşlerim, gerçekten biz diğer canlılar gibi, hayvanlar gibi sadece yiyelim, içelim ve şehvani ihtiyaçlarımızı giderelim diye yaratılmadık. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ der Allah. İnsanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım diyor Allah. İbadetin de özü ve özeti namazdır. Nasıl ki insan şu kainat kitabının bir özetidir. Fatiha suresi Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir özetidir. Namaz dahi bütün ibadetlerin özetidir. Aslında namazımızda üç tane özet bir araya geliyor. İnsan özet, Fatiha suresi özet ve namaz özettir. İşte bu üç özetle bir sultan gibi bütün kainatın duasını kendi duan içerisine katıyorsun. Bir abdi külli ve vekili umumi gibi İyyâke nesta'in diyorsun ve kainatın güzel bir takvimi oluyorsun. Müddessir suresinde Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Estaizu billah. Mâ selekakum fî sakar. Sizi cehenneme sevk eden neydi diye sorulduğunda kalu, onlar derler ki lem neku minel musallin, biz namaz kılanlardan değildik derler. Gerçekten namazsızlık bizim hayatımızın en önemli problemi olmalı ve namaz kılmak hayatımızın en önemli esası olmalı. Cenab-ı Hak bu minvalde koşturmayı, hayatımıza geçirmeyi, insanlara namazı tebliğ etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.